Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray sadece bizim gündemimizde değil, hem ülkenin hem de Avrupa basınının gündeminde yer aldı. Özellikle Lokomotiv Moskova maçının kazanılması, grupta liderlik, gol yemeden liderlik gerçekten de çok önemli bir noktaya geldi. Bununla ilgili bilgi vereceğiz. Tabii ki bir yandan Ocak planlarının yapıldığını hep size söylüyoruz. Ve tabii sadece Ocak planını yapan Galatasaray değil, Avrupa'nın önemli kulüpleri de Ocak planlarını yapıyor ve bu noktada da Galatasaray'ı gözlem altına aldığını söyleyebiliriz. Bazı oyuncuların öne çıktığını söyleyebiliriz. Bunlarla ilgili bilgi vereceğiz ve Morinho'nun gözünü Galatasaray'a diktiğini de vurgulayalım ve öncelikle size bir teşekkür edelim. Çünkü Galatasaray videolarına gerçekten de çok önem veriyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniyorsunuz ve abone olarak da bize katkıda bulunuyorsunuz. Bu manada teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Evet, nereden başlayalım? Önce Galatasaray'ın Lokomotiv Moskova galibiyeti, grupta liderliği, özellikle Avrupa Ligi'nde oynayan otuz iki takım arasında West Ham'la birlikte gol yemeyen takım olması gerçekten de çok önemli. Avrupa basınının da dikkatini çekti. Yani Galatasaray'da bir anlamda iki bin ruhu konuşulmaya başlandı. Ama yani o doksan altı iki bin arası tabii o günlere gelebilmek için Fatih Terim'in de söylediği için söylediği gibi önemli bir süreçten geçmek gerekiyor. Bu daha ilk adımları diyebiliriz. Yani olayı farklı bir boyuta getirmeyelim ama ben e, şunu söyleyebilirim. Gruptan çıkma yolunda çok çok önemli bir adım attı Galatasaray. Lokomotifi İstanbul'da yendiği takdirde zaten işin önemli bir bölümünü çoktan geçmiş olacak. Bana göre gruptan çıkmak için bir puan bile alması yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu manada Galatasaray'ı kutluyoruz tabii ki. Ülke puanına katkısı, üç puan liderlik gibi çok önemli konuları gündeme getirdiği için. Şimdi devam edelim isterseniz. Morinho gözünü Galatasaray'a dikti. Avrupa'nın önemli kulüpleri de artık Galatasaray'ı gözlem altına aldı. Dolayısıyla bazı oyunculara transfer teklifleri geliyor. Galatasaray'da ciddi manada bir sıkıntı var. Birkaç oyuncuyla ilgili o sıkıntıları da anlatacağız. Keza aynı şekilde Ocak ayında gönderilmesi istenen ama gitmeyen oyuncular var. Onları da size bir derleyip toparlayıp sunmaya çalışacağım. Öncelikle Beşiktaş maçı diyeceksiniz. Beşiktaş maçı ile ilgili olarak Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in bir uygulaması var. Daha önce de yaptığı uygulama. yirmi dört Ekim saat on beşte Nef Stadı taraftara açık bir antrenmana sahne olacak. Son antrenmanı taraftarlar da izleyecek. Önceki dönemlerde Galatasaray taraftarı bu tür olaylara çok ciddi bir katkı vermişti. Beşiktaş maçına uğurlarken Lokomotif galibiyetinin de moraliyle taraftarıyla bütünleşecek Galatasaray, bunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Önce isterseniz gidecekler noktasında birkaç cümle söylememiz lazım. Çok <coughs> özür dilerim, çok net bir şekilde ortaya çıkan bir Luyindama meselesi var. Sözleşmesi de bittiği için, sözleşmesi de uzatılmadığı için Luyindama'nın gönderilmesi. Feghouli keza ikinci e, hani topun ağzında klasik tabirle oyuncu. Onun da sözleşmesi bitiyor. Babel ve Yedlin konusunda da eğer fırsat oluşursa gönderilme durumu söz konusu olacak. Şimdi diyebilirsiniz ki Yedlin konusunda acaba böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Yedlin'in son maçlardaki performansı iyiye gidiyor ama şunu unutmamak lazım. Sacha Boey orada iki yabancı yerine bir yabancı bir yerli oyuncuyu Galatasaray tercih edecektir. Onun için de Yedlin eğer bugünkü performansının da üstünde bir performans sergilemezse sezon ortasında, yani Ocak ayında teklif gelirse gidecek oyuncular listesinde yer alacak. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Önemli nokta Kerem noktası. Kerem e, daha önce de transferin gündeminde yer almıştı ama sürpriz bir isim ortaya çıktı ki o isim ortaya çıktığı zaman biliyorsunuz alıp götürüyor. Onun için söylüyorum. Şimdi Lyon, Nantes, e, Lyon, Nantes, e, Wolfsburg ve Bordeaux takımlarının Kerem'e olan ilgisini biliyoruz. Kerem de e, şimdi e, yeni isimden bahsedeceğim ama Kerem de Galatasaray'da e, her geçen gün kalitesini gösterip değerini yükselten oyunculardan biri. Nitekim bunun sonucu da Galatasaray dokuz yüz bin T L kazanırken ona yedi milyon T L'lik bir teklifte bulunuyor. Ama bu teklifin yanında da bir e, sözleşme detayı e, var. Sözleşmesine bir ekleme yapmak istiyor. on beş milyon euroya serbest kalır. Şu anda o noktada bir tıkanma var. Onu özellikle söyleyebiliriz. Daha önce yedi milyon euroluk Lyon'dan bir teklif almıştı, hepiniz biliyorsunuz. Şimdi o teklifin devam ettiğini söyleyebiliriz. Oyuncuya Alman Ligi'den de ciddi manada teklifler olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Fakat gelen teklifler yedi sekiz milyon euro bandında olduğu için şöyle söyleyebiliriz. Galatasaray on milyon euronun altında bırakmak istemiyor. Artı on beş milyon euroluk bir çıkış maddesi koymak istiyor. E, bu noktada yani menajeriyle Galatasaray arasında küçük bir tıkanma var. E, umuyorum onlar aşılacaktır diye düşünüyorum. Ama şunu özellikle vurgulamamız lazım. E, Avrupa'da oynadığı karşılaşmalar sonunda e, Galatasaray'a gol, asist katkılarıyla tam dört milyon euroluk e, katkı sağladı, öyle söyleyebiliriz. Tabii ki tek başına yapmıyor, bir takım e, mücadelesi ama sonuçta onun golleri ve asistleriyle Galatasaray'ın kasasına dört milyon euronun girdiğini de söyleyelim. Yani Kerem en değerli asetlerinden biri oldu. Galatasaray'ın, bunu söyleyebiliriz. Ve Lyon'un ısrarlı teklifi var. Bir de Alman kulübünün çok çok ciddi bir teklifi var. E, henüz açıklanmayan bu Alman kulübünden de bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi e, yine değerini çok yükselten bir oyuncudan daha bahsetmemiz lazım. Bu ikinci oyuncu e, ki henüz daha Cicaldau'lar, Morutanlar, hani Barış Alper'ler e, ön plana çıkmadı ama o oyuncu da zaten e, değerini çok net gösteriyordu. Bir anda öne çıktı ve bir Alman devi de artık onu izlemeye geliyor. Beşiktaş Galatasaray maçında Alman devi Dortmund gelecek ve Berkan Kutlu'yu izleyecek. Galatasaray'ın dört milyon euroya Alanyaspor'dan aldığı oyuncuyu, yani Berkan Kutlu'yu Dortmund bizzat izleyecek. Zaten Avrupa'da yaptıklarından sonra çok öne çıkmıştı. sekiz milyon euroyu gözden çıkarmış ama Galatasaray onda da, yani Berkan Kutlu'da da on milyon euronun altında bir teklifi kabul etme isteğinde değil, onu söyleyelim. Ama şöyle söyleyelim, Galatasaray bu kadar kısa sürede, sezon başından bu tarih, bu zamana kadar geçen kısa sürede değerini ikiye katlayan bir oyuncuya sahip oldu. Yani dört milyon euroluk bonservis bedeli sekiz milyon euro oldu şu anda. Yani vermek istese hemen yüzde yüz karla satabilme imkanı var ki bu da transferde doğru bir hamlenin yapıldığının göstergesi diyebiliriz. Şimdi Galatasaraylıları heyecanlandıran bir konu vardı. Onunla ilgili de bir e, bilgi aktarayım size. Galatasaray'da hani e, tadı damakta kalan bir oyuncu olarak söyleyebileceğimiz Melo'nun menajeri geldi Florya'ya. Oradan paylaşımlar yapınca e, Melo geliyor mu e, soruları oldu. otuz sekiz yaşında Palmeiras'ta oynuyor oyuncu. Ocak ayında aslında serbest ama otuz sekiz yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Öyle olunca iş biraz bence çok da ön planda olmaz diye düşünüyorum. E, ama Galatasaray Galatasaraylıları heyecanlandırdığını söyleyebilirim. Hani bu kadar genç bir takım kurarken e, Melo gibi otuz sekiz yaşında bir oyuncuyu e, kadronun içerisinde görmeyi açıkçası ben beklemiyorum. Ama Galatasaray taraftarını heyecanlandıracağını net olarak söyleyebilirim. Yani Galatasaray Melo'yu e, bence hiçbir şekilde unutmadı. Ayrıca onu da söyleyelim. Melo da Galatasaray'ı unutmadı. Tüm paylaşımlarını Galatasaray üzerinden yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi e, gelelim bir önemli noktaya daha. Morinho gözünü Galatasaray'a çevirdi dedik. Neden Galatasaray'a çevirdi? Avrupa'daki üst üste başarıların ardından bir oyuncu var ki herkesin iştahını kabartmaya başladı. Kerem'i söyledik, Berkan'ı da söyledik ama bir oyuncu daha var. O da iştah kabartıyor.
O da Marcao. Marcao ismini şöyle söyleyelim. Biliyorsunuz Bodo Glimt'ten altı gol yiyince eleştiri okları bir anda Mourinho'nun üzerine geldi. Yani Morinho ya ne oluyor Roma'ya, bu kadar kötü durumda mı diye. Morinho da acil bir çözüm üretmeye çalışıyor. Elinde dört beş tane stoperi olmasına rağmen bir sol stoper, arkadan geriden oyun kuracak bir sol stoper istiyor. Adres de doğruca Galatasaray'a geldi. Kime geldi? Marcao'ya geldi. Yani Marcao'yu çok net bir şekilde e, devre arasında Morinho Galatasaray'ın kapısını çalacak ve isteyecek. Ama Galatasaray da verir mi? Çünkü gerçekten e, Marcao'nun Avrupa kariyeri, biliyorsunuz ligdeki sekiz maçlık cezası bitiyor. Beşiktaş maçında oynayacak ama Avrupa kariyeri mükemmel bir e, görüntü sergiledi. Yani Avrupa maçlarında gösterdiği performanstan bahsediyorum. üç maçta da maçın oyuncusu oldu. Son maçta e, o, o Avrupa Ligi'nin on birine girdi. Yani böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla Marcao e, gerçekten iştah kabartıyor. Sol ayaklı stoper isteyince Morinho Galatasaray'ın kapısını çalacak gibi görünüyor. E, ama şunu da söyleyelim, Marcao'yu isteyen sadece Morinho değil, Napoli ve Krasnodar'da e, sekiz milyon euroyu gözden çıkarmış vaziyette Galatasaraylı oyuncu için ve onun dönüşüyle de zaten onun oynadığı maçlarda Galatasaray gol de yemiyor. Geriden oyunu iyi kuruyor ve Victor Nelsson'la uyumunun da mükemmel olduğunu söyleyebiliriz. Başta da söylediğimiz gibi gidecekleri belirledik. Bu oyuncuların gitmesi tamamen Galatasaray'ın tasarrufuna bağlı. Yani Kerem, Berkan ve Marcao konusunu özellikle söylüyorum. Dikkat ederseniz Ocak transferi gelmeden kulüpler transfer edecekleri oyuncularla ilgili girişimlerini, izlemelerini sürdürüyorlar. Bu manada, bu bağlamda Galatasaray'ın da söylemeden geçmeyelim, Elneny konusunda ciddi adımlar attığını söyleyebiliriz. O altı numarayı bulmak için çok ciddi bir şekilde uğraşırken yirmi dokuz yaşındaki oyuncu Arsenal'le bağlantısını kesiyor ve yavaş yavaş görüşmelerin olumlu yönde ilerlediğini söyleyebileceğimiz noktaya geliyor Elneny. Her şeye rağmen, yani Cicaldau, Morutan, yani bütün bunlara rağmen e, Fatih Terim'in aklında Gedson Fernandes'in olduğunu da vurgulayalım. Gedson Fernandes evet sekiz numara ama netice itibariyle hele hele Avrupa'da mesafe kat eden bir Galatasaray'ın daha zengin bir alternatif oluşturabilmesi açısından da Gedson Fernandes de var. Ama birinci adım Elneny. Bunun dışında tabii ki zaman zaman videolarımızda söylediğimiz gibi kaleci İrfan Can Eğribayat, e, özellikle Altay'ın e, sağ beki, e, Antalyaspor'un sağ beki Bünyamin Balcı, yani bunlar, e, yani Cebrail Karayel'den bahsediyorum. Bunlar da Galatasaray'ın Ocak ayı için takip ettiği oyuncular olarak listeye ekleyeceğimiz isimler. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.